Gücümü kullan. Asla beni yenemezsin. Bilim adamı. Buraya ben geldim. Titan T V'sini çok özledik. Ben de sizi özledim. Zaten sizi kurtarırım. Al, al dostum. Teşekkürler. Merhaba. Merhaba demek yok. Sadece ben Titan T V'yim. O da ne? Top top yes yes. Cibidi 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 cibidi. Gelin lan buraya. Hop. Kanka bu ne yapıyor ki lan? Çok komik bir video. Evet. Benim tanrım olduğunu biliyor musun? Ha? Görecek beni. Aa! Lan oğlum saldır saldır. Hah, tamam ben onu yakalıyorum. Aa, içeri girdi. Aa! Ay, roket launcher'ım düştü. Aa, dostum. Dostlarım geçin. Galiba ben öleceğim. Zorlayacağım. Ay! Oh. Tamamdır. Al kardeşim pompam. Teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek. Orada ne oluyor? Ben şunu alayım. Cibiri cibiri cibiri.